Merhaba arkadaşlar. 2020 TYT Türkçe sorularından birisi vardı ki mutlaka paragrafın tamamını okunmayı gerektiriyordu. Bundan dolayı özellikle buna bir vurgu yapmak istedim. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir diyor soru. Şimdi genelde hep söylenildiği gibi ya da öğüt olarak verildiği gibi son kısmını okuyun ona göre yapın derseniz bu soruda hata yaparsınız. Bundan dolayı paragrafın tamamını okumanızı öneriyorum. İnsanlar duygu ve akıl arasında tutturdukları dengeyle ayakta kalır ve yaşam denen yolda ilerler. Bunlardan birinin kontrolü tamamen ele geçirmesi felaket getirebilir. Bu gerçek şöyle bir benzetmeyle aktarılır. Bir at arabasındasınız ve arabanız güçlü iki at tarafından çekiliyor. Şimdi ne varmış? Bir denge varmış değil mi? İnsan duygu ve akıl arasındaki bir dengeyle ayakta kalabiliyormuş. Ve bu yaşam denen yolda bu şekilde ilerliyormuş. Atlardan biri aklın, diğeri duygunun temsilcisi. Bir at sizi sürekli yolun bir tarafına, öbürü de diğer tarafına çekmeye çalışıyor. Sizin işiniz güvenli bir şekilde ilerleyebilmek için dizginleri sıkıp ikisini de kontrol altında tutmaktır. Uydu mu? Evet uydu. Ama neye göre uydu? Dizginleri sıkıp ikisini de kontrol altında tutmak nerede var? Paragrafın giriş tarafında var. Bundan dolayı paragrafın tamamını okumamazlık etmeyelim. Elbette son kısım önemli, başı ve sonu önemli ama nereye ana fikrin, ana düşüncenin nereye saklandığını, gizlendiğini biz bilemeyiz. Bundan dolayı tamamını okumamızda her zaman fayda vardır diye düşünüyorum. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.